Merhabalar. Path of Exile'de şimdiye kadarki benim ve arkadaşlarımın karşılaştığı problemler, sorular, kafa karıştırıcı durumlar ve Path of Exile iki geleceği için öngörülerde bulunacağım. İyi seyirler. Öncelikle Discord'umuza bağlanıp Path of Exile iki içeriklerini takip etmek için aynı zamanda Path of Exile Türkçe dil desteği, ping problemleri ve F P S Boost özelliği sunan LagoFast'tan bahsedeceğim. Siteye girdikten sonra ücretsiz kayıt oluyorsunuz ve ücretsiz deneyin dedikten sonra arayüze girdiğinizde buraya Path of Exile yazarsanız Path of Exile ikiye tıklayıp Boost dedikten sonra oyunuza bir miktar F P S artışı sağlanıyor. Path of Exile iki dil desteği geldiğinde de buraya tıkladıktan sonra Tool Application kısmından Path of Exile iki dil desteğini de aktif edebilirsiniz. Discord'da da aynı şekilde Boost dedikten sonra bağlanabiliyorsunuz. Hapless otuz koduyla da yüzde otuz indirim kazanabilirsiniz. Sitenin linkini aşağıya bırakıyorum. Path of Exile'de yardımsever oyuncular çok fazladır. Soru sormaktan çekinmeyin. Sorduğunuz sorunun sadece tarzına dikkat edin. Bunu şu yüzden söylüyorum. Gerçekten ama gerçekten yıllardır yüzlerce kere karşılaştık. Ben art niyetli ve konuyu hiç anlamayan insanları görmezden geliyorum. Kim onlar? İşte aga ben Knight'tan geldim, burada para kazanılıyor mu diyen, TeamViewer'dan bağlan bana oyunu anlat diyen, az önce oyunu indirdim iki saatim var hadi beraber oynayalım mı gibi soruları soran birini ne ben ne de hiçbir deneyimli oyuncu arkadaşım muhatap olmayacak. Bunu aldığınızda oyuna ara verin. Hemen pes etmeyin. Başta bazı şeyler zor gelecektir. Bize de zor geldi. Zamanla alıştık. Gözünüzde büyütmeyin. Bazı oyuncular hayatsızca oynayabilir ve bu onların gelişimini çok hızlandırabilir. Siz yeni öğrenirken geride kaldım psikolojisine girmeyin. Baktınız beceremiyorsunuz. Biraz ara verip yayın ve videodan izleyebilirsiniz. Çok da takmayın. Path of Exile ikideki haritaların PoE bire kıyasla ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum ancak Path of Exile birde map'te harcadığınız iki dakika ile on beş dakika arasında çok büyük fark oluyor. Map'teki harcadığınız zaman ne kadar uzarsa o kadar zayıf build olmuş oluyor ve eksiye giden bir süreç sizi bekliyor. PoE ikide durumlar benzer de olabilir, çok farklı da olabilir. Bunu zamanla göreceğiz ve eğer Path of Exile bir gibi olursa build seçme süreçlerini tekrardan değerlendireceğiz. İlk üç madde daha çok psikolojik tavsiyelerdi ve şimdi oyun içinde neye odaklanmalıyız kısmından bahsedeceğim. Juice, juicing tam Türkçesi meyve suyu ama kastedilen birçok boss ve mekanik haricinde Atlas'taki haritalara girdiğimizde kestiğimiz yaratıklardan düşecek olan eşyaların sayısını ve kalitesini arttırmak için yapılan tüm ilave eklentilere juice deyip kısaca anlatmaya çalışıyoruz. Örneğin juice map yapacağım demek tam da bu anlattığım işlemi yapmaya başlayacağım anlamına geliyor. Path of Exile birde bir haritayı juice yapabilmek için map currency dediğimiz orblarla map'in kalitesini ve zorluğunu arttırıyoruz. Akabinde içeri girmeden önce Atlas pasiflerinden bolca hangi farmı yapacaksak o puanları alıyoruz. PoE ikide biraz daha farklı olmakla beraber mantıken aynı işlemi yapacağız. Path of Exile iki Atlas farmı detaylı videoları çekeceğim. Sadece genel mantık özetle gireceğimiz map'in içeriğini bolca arttırıyoruz ve öyle giriyoruz ki harcadığımız zamana değsin ve daha çok loot ile içeriden çıkalım. Prefix, suffix, implicit. Path of Exile birde rare eşyanın maksimum altı affix'i bulunur. üç affix alt eklenti, üç prefix üst eklenti. Unique'lerde craft yapılamıyor ancak sadece enchant dediğimiz bazı özellikler alabiliyor. Ve bu Path of Exile birde farklı yollarda oluyorken Path of Exile ikide sadece Vaal Orb ile olmakta. Belki ilerleyen zamanlarda bu değişebilir.
Bu affixleri getirmenin PoE birde çok ama çok yolları varken Path of Exile ikide daha yüzeysel oldu ve craft için kullandığımız orb sayısı düştü. Yani daha az eşya ile artık craftlara devam edebileceğiz. Tabii ki bu süreç Path of Exile bir deneyimlerimize göre ilerleyen yıllarda çok farklı hale gelebilir. Tamamen değişebilir, tamamen oyundan kaldırılabilir. Yepyeni onlarca özellik gelebilir. Bu yüzden ben de yüzeysel olarak bahsetmek istedim ki yıllar sonra bu videoyu izleyen biri de anlayabilsin. Bu konuyu da birçok videomda tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü tekrar tekrar videoları silmek istemiyorum. O yüzden bu dipnotları birçok videoda araya sıkıştırmam gerekiyor ki videolar hep kalıcı olsun. Magic Finding yani M F oyundaki Rarity ve Quantity modlarının ve bu modların sağlamış olduğu yaratıklardan düşecek olan nadirlik ve eşya sayısını arttıran bir özelliktir. Path of Exile ikide Quantity yok ancak Rarity hala var. M F bir build genellikle hasar ve defansif özelliklere bakmaksızın sadece Rarity'ye odaklanarak bu oranı arttırmaya başlar. Peki yaratıkları nasıl kesecek? O noktada hasar mekaniği seçip eksik kalan hasarını ve defansını bir başka oyuncu ile yani Aurobot ile sadece defansif ve ofansif auraları açarak M F karakterin yanında dolaşan bir destek build'i. Path of Exile birde bu çok karşılaştığımız bir oyun tarzıydı. Path of Exile ikide neler olacak gerçekten merak beklemedeyiz. Bu konudan bahsetmemin sebebi siz oyuna başladıktan bir süre sonra M F build'leri çıkmış gibi sohbetleri, konuları görürseniz ve bu build'leri incelerseniz hmm, ben bunu görmüştüm deyip konunun ne olduğunu bilebileceksiniz. Unique tier'leri T sıfır ve T beş arasında olan ve resmi olmayan bilgilere göre Unique'lerin tier beş kategorisinde olanların yüzde doksan dokuzu çöptür. yüzde birlik olan kısımda da genellikle leveling eşyalarından oluşur. T sıfır dediğimiz tier sıfır olanlar ise tamamen popularity ile ilgilidir. Yani bir eşya aşırı nadir düşse bile o eşyanın ilgili bir build'i yok ise ucuz oluyor. Yani çok düşük oyun para birimine alıcı buluyor. Lig mantığı sezon olarak da düşünebilirsiniz. PoE'de üç lig mantığı vardır ve kendi arasında da zorluk seviyeleri ile ayrılıyor. Solo self found kısacası kendin pişir kendin ye demek. Hiçbir oyuncu ile trade veya parti kuramıyorsunuz demek. Ruthless her eşyanın nadir düştüğü, çok uzun süreler farm yaparak basit eşyaları bile zorlanarak aldığınız bir zorluk seviyesi. Hardcore karakteriniz öldüğünde mevcut ligde artık oynayamıyorsunuz demektir. Hardcore artı solo self found artı Ruthless eşittir psikolojik sorunlar demektir. İçinizde bu modların hepsiyle birlikte aynı anda oynama isteği oluşursa bir doktorunuza danışın derim. Standart Lig hiçbir zaman silinmeyen, on yıl önce bile açılmış karakterin olduğu, benim tabirimle mezarlık arşivi olan, tıpkı çocukluk albümlerine bakıyormuş gibi hissettiren bir yerdir. Burada farm yapmanın hiç ama hiçbir mantığı bana göre yok. Ancak kendi içerisinde küçük bir ekonomiye sahip olsa da bir eşya satmanın veya almanın çok zor olduğu bir yerdir.
Ligler bittiğinde, yeni lig geldiğinde son kastığınız karakterler buraya aktarılır. Path of Exile iki Early'de, erken oyunda burası olmayacak. Ama zamanla Path of Exile iki Standart Lig dediğimiz kısımda olacaktır. Current League yani mevcut lig. Bir başka deyişle yeni gelmiş olan lig demek. Yeni mekaniklerin getirildiği, oyuna değişikliklerin getirildiği ve bir önceki lig wipe olmuş, yani sanki silinmiş gibi yeni baştan kasarız ve mevcut içeriği burada yeni baştan yaparız. Burada birçok kişi bunun ne mantığı var, neden baştan başlayayım gibi düşünceye sahip oluyor. Bunun birçok amacı var. Bunların başında benim gibi on yıldan fazla oynayan biriyle henüz yeni başlamış birinin sahip olduğu eşya farkının bir nebze olsun azaltılması. İkinci amacı ise yeniliklerin temiz bir başlangıç ile test edilmesi. Üçüncüsü de bir dönem oynayıp sıkıldığımızda herkesle beraber yeniden başlama hissiyatının ve ekonominin resetlenmesi gibi düşünebiliriz. Bir de Void ve Event League dediğimiz ligler var ve bunlar hiçbir yere aktarılmaz. Bu ligler kısaca etkinlik olarak farklı modlarla oynanıyor. İlerleyen zamanlarda Path of Exile ikide de Event League gelirse muhtemelen oyun tamamen çıktıktan sonra gelir diye tahmin ediyorum. O zaman tecrübe edebileceksiniz. Hangi build oynasam mantıklı olur? Böyle bir soru yok arkadaşlar. Zevk meselesidir. Dersiniz ki ben uzakçı bir karakter oynamaktan keyif alıyorum. Tamam, uzakçı karakterler var ama tavsiyem tüm karakterleri deneyin. Path of Exile birde minyon sevmiyorum demiştim. Ancak çok keyifli olduğunu oynadıktan sonra anladım. Keza hepsinin tadı ayrı. Deneyimledikten sonra sevmeseniz bile bir gün bir başka build çıkar. Onun oynayışı farklıdır. Ön yargılı ve sabit fikirli olmayın derim. Increase and more kavramları Path of Exile çok karıştırılan bir durum. Bunu anlatırken bir hayli zorlanıyoruz. Fakat şu an biraz daha yalın halde anlatmayı deneyeceğim. Bir gem üzerinde increase ve more diyorsa veya pasif ağacında veya bir item'da increase veya more diyorsa şöyle bir örnekte devam edelim. bin temel hasarınız varsa, yani base bin temel hasarınız varsa bu eşyalar artı pasif ağacı artı gem, yani yüzde üç yüz increase demektir. Yani bin çarpı bir artı üç nokta sıfır eşittir dört bin damage, dört bin hasarınız var demektir. bin temel hasarınız varsa eşyalar artı pasif ağacı çarpı gem eşittir yüzde iki yüz increase ve yüzde yüz more, yani bin çarpı bir artı iki nokta sıfır çarpı bir artı bir nokta sıfır eşittir altı bin hasar demektir. Yani buradan anlayacağınız üzere more daha fazla hasar demek. Increase'in zıttı reduce, more'un zıttı less olarak da kavramımız var. Bu bölümü sadece yabancılık çekmeyin, aklınızın bir köşesinde olsun. Kendi build'inizi yaparken bir faydası dokunur belki diye ufak bir dipnot. Tabii ki de çok daha kavram var, çok daha fazla hesaplama var. Ancak bu bahsettiğim en çok karıştırılan ve en önemli kavramlardan bir tanesi. Son olarak bazı kısaltmalardan bahsedeceğim. Currency kısaltmaları, orb kısaltmaları olarak Chaos Orb'u C yani C olarak, örneğin on beş C dediğim zaman on beş Chaos'a fiyatlandırma var demektir. Exalted Orb X diyoruz. Divine'a Div diyoruz. Alteration Alt diyoruz ve birçok currency'nin kısaltmaları da olacaktır. Bunlara yabancılık çekmeyin diye sadece önemli birkaç tanesi söylemek istedim.
Genel terimler olarak da S S F dediğimiz Solo Self Found, yani kendin pişir kendin ye diyoruz biz. Şaka olsun diye de tabii ama Solo Self Found kendin bul demek. H C Hardcore League demek. S Energy Shield, örneğin on K S yaptım deriz. M S Movement Speed, Keystone C I Chaos Inoculation. Bu build'in bir tarzı olduğu için bu tarz build'ler çok göreceğiz. Yeni oyunda da olacağı için karşımıza gelecektir. Mom build'ler dediğimiz Mind Over Matter, hasarı manadan düşüren bir versiyonda Mom build'i deriz. Kok build'leri aslında Kok tabi anlamı biraz farklı olduğu için ona bir, ben bazen George diyorum. Kasten George diyorum. Ee, <laughs> tahmin edeceğiniz üzere farklı bir anlamı var. Sorun değil. George de diyebilirsiniz. Cast on Crit de diyebilirsiniz.
It was so like my probably probably my favorite thing, if not uh, close to my favorite thing in P O E, is just fits fuddling with the build and just like tweaking things around and playing around with them. Like, hey, what if I want, you know, to triple cock this thing? Or what if I want quadruple cock? Or like maybe I'm okay with just one cock, and then, you know, maybe we just make the cock, you know, bigger. And, you know, I, did, I just like to play around, like, you know, how many cocks are we working with here? And like you can do that uh, until you get it tweaked to the exact number, and then you're just happy. You're like, all right, I guess it's just a double cock build because that's what everyone's doing. Um, but in P O E two, I think that tweaking phase is gonna go so much longer, and you're just, the, the quest for the golden number of cock is just, you're never gonna
Cast when Stunned build'leri. A G dediğimiz Animate Guardian. P O E ikide şimdilik yok ama gelme ihtimali var. R F dediğimiz Righteous Fire build'leri. Bunları çok sık karşınıza geleceği için yine söylemek istedim. Şimdilik en azından kesinleşmiş olan programların ve sitelerin başında Poe Ninja geliyor. Poe iki şimdilik yok. Çıktıktan sonra, e, datalar toplandıktan sonra Poe Ninja'da güncellenecektir. Şu anda güncel değil ama ilerleyen zamanda Poe Ninja'yı sıkça hem ekonomi hem de build'ler için takip edeceğiz. Şimdiden haberiniz olsun. P O B dediğimiz P O B, Path of Building'in kısaltması. Burada yapacağımız veya oynayacağımız build'lerin detaylarını incelediğimiz bir program. Bu da yine güncellenecek. T F T The Forbidden Trove Discord'u. Bu Discord'un nasıl kullanıldığıyla alakalı detaylı bir video yapacağım. Şimdilik böyle bir Discord'un varlığından bahsetmek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.